Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün bayağı kalabalığız. Şöyle biraz gezeceğiz bir yerleri. Yalnız bayağı kalabalığız ya. <laughs> Şöyle bir 250 levellik bir yere gideceğiz. Adını boş verin, gidince görürsünüz. Bu arada orayı bayağı yok ederiz ya. <laughs> Bu kadar kişi. Geride kalan var mı ya? Herkesi takıma almadık galiba. Şimdi takıma almam gerekiyor. Biraz bekleyeyim, geride kaldılar. Nereye? Şu 250 yere gideceğiz işte. Yani basabiliriz de herkeste var mı? Tamam, siz kullanın. Olmayanlara ben veririm. Dur ben atayım da alın onları. Lan dur, takıldı. İyi ya, bende de bayağı varmış. Tamam, herkes geldi mi?
Biraz azaldık mı ya? Şu an ya cidden geride kalan varsa çok özür dilerim ya. Takip edemiyorum. Kalabalık bayağı. <laughs> 500 kişilik video. Yani 500'e yakınız. Bayağı iyi. O değil de bu kadar kişi bunlar çok zayıf kalır. <laughs> Tek atıp geçiyoruz hemen. Şimdi bu video asıl önemli olan şey, ben çekiliş yapacağım. Önceki video galiba ben 25 katılımcı olursa çekiliş yaparım demiştim. Yani onu şimdi açıkçası ne kadar fazla kişi katılırsa ona göre ödül vereceğim. Çekilişe katılmak için, çekiliş şu an başladı. Katılmak için bu videonun altına adınızı yazmanız lazım. Bir de oyuncu seviyenizi yazmanız gerek. Ha, bu arada adınızı tamamen doğru yazmanız lazım. Büyük küçük harf. Oyundaki adınızı. Sonra bittiği zaman, çekiliş bittiği zaman ben zaten bu videonun altına yazarım çekiliş bitti diye. Sonra sonraki videoda kazananlar belli olacak. Yani katılımcı çok olursa ben zaten hep çekiliş yapmaya devam ederim. Etkinlik de yaparım. Biraz bana da bırakın. <laughs> Hayır hayır saldırma.
Ya adam, ya bu adam niye öldürüyor şimdi ya? Saldırıyor mu burada? Hepimiz de alsak? Adamın kim olduğunu bilmiyorum. Lan takıl. Değiştirsek mi? Şey yapalım. Bilmiyorum işe yarar mı ya? Adam kim bilmiyorum. <laughs> Video zaten başlayalı çok oldu. Evet, çok oldu. Ya bir de ben vurabilsem iyi olacak da. <laughs> Çok hızlı öldürüyorsunuz.
Yani biraz ortalık dağıldı. Tamam, videonun süresi gayet iyi şu an. Birazdan bitiririm artık. Şöyle şuradan bir çıkayım da. Ha, şurada durayım. Sanki biraz azalmışız. Tamam, burada bitireyim artık. Bugünlük bu kadar olsun. Katıldığınız için sağ olun bu arada. Bayağı fazla kişi olduk. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.